Sese doğru, yepis yeni bir Among Us videosuna doğru gelin gençler. Biliyorum çok seviyorsunuz ama sizlerden süper bir destek beğenisi alabilir miyim? Karşımda Mervan var bugün, Vales var ve bir sürü diğer arkadaşlar var. Bakalım neler olacak. Mervan ne yapıyorsun? Hayatını mı anlatıyorsun? Hadi be.
Abi giriş cümlemi kuruyor ama ya Allah.
<laughs> Allah'ım 2 saattir ne girişiymiş o ya.
<laughs> Abi kalp.
Aa, hayatını anlattı ya. Baştan söylüyorum, impostor değilim. Aa, başlıyoruz.
Aynen sana.
<laughs> Başlıyoruz.
Ben değilim ya.
Mervan adı ne kırmızı?
Gençler mikrofonlarımızı kapattık. Herkes susturdu. Impostor değilim. Kimin impostor olduğunu bilmiyorum. Vales olabilir, şüphelendim. <laughs> Direkt baştan yani. Görev yapacağım ben. Artık hayatta kalmaya çalışacağız. Bu arada şöyle bakayım bir. Ben neredeyim şu an? Ha, hemen yukarıda elektrikte şey var. Ama dur bir Mami, ne yapıyorsun ya? Bir dur, elektrik görevimi yapayım. Neyse eksik kalmasın, hemen yapayım. Katil Mami! Katil Mami gençler. Katil Mami.
Evet arkadaşlar çok hızlı oldu.
Hayda harbi.
Neredeydi?
Oo iki kişi ölmüş bile.
İki kişi ölmüş.
<laughs> Ya yeni
Nerede
Oha. <laughs>
ölmüşsünüz ya.
Bu arada bir impostor var.
Ya
Normalde 10 kişi olacaktık.
Mervan katil.
Yani videonun başında.
arkadaşlar bence ilk katil Mami. Çünkü elektrik odasında...
Mervan sen self report mu yaptın?
Hayır. <laughs> Hayır bir dakika ya, bir durun da konuşayım
Olabilir.
Şu Mami'yi bir yakın Mami'yi.
ya. Elektrik odasına girdim. Ondan sonra iki tane görevim vardı. İlk önce o dönen, üç tane dönen şeyi yaptım. Ondan sonra diğerini yaptım. Ondan sonra aşağı bir indim, koridorda ceset tam elektrik odasının koridorunda orada.
Helal olsun Mervan.
Ve Mami girdi içeri.
Ben de şöyle söylüyorum.
Helal olsun Mervan.
Reaktörde miydi?
Ben de bir şey miyim?
Eğer Mami reportlamadıysa ki tek seçenek o.
Şöyle bir söylüyorum. Ben elektrik odasına girdiğimde AFK bekliyordu.
Bence Mervan katil.
Sesegel. İç yukarı girdim. Senin yanına geldim.
Yalana bak.
Tam görev yapıyorken sen report attın.
Yalana bir gel ya.
Bence arkadaşlar ilk
Hiçbir yüzün
Ben yaşıyordum. Ben zaten
katil belli.
kızarmadı yalan söylerken.
girdiğimde elektrik odasına yaşıyordu.
Ben hiçbir şey ölmedim.
Ya bırak Allah için ya.
Ben de şeydeydim ya, navigasyon odasının oradaydım.
Ama <laughs>
Çok uzaktım da.
2 saniye haritaya bakalım dedik.
Mami'nin sesi bir titredi sanki.
Mami Mami.
Mami bence problem. Ben Mami'ye vereceğim. Bence sağlam bir delil çünkü
Yapıştırın Mami'ye, yapıştırın Mami'ye.
Ben
Terbiyesiz.
çünkü.
Kazanalım gençler.
Medine oradaydım.
İlk.
Ben şu anda kimseye vermiyorum.
Ama bir şey diyeceğim. Ya sen bitiyor oyun Mami'ye verdiğimiz zaman.
İşte eğer vermezsek ve iki tane daha kill alırlarsa o zaman da bitiyor.
Galiba.
Evet aynen öyle. Ya ne Mami Mami.
Ya sen zaten abi benden şüpheleniyorsun, git ya.
Self report atmış olabilir, bilmiyorum.
Mami Mami. Lan yapıştırsanıza.
Ya ooo. Ya.
What?
Oo.
Görev yapayım bari, belki görevden yırtarız ama çok hızlı şey yapıyorlar. Mavi maviye, kırmızı kırmızıya, sarı sarıya, pembe pembeye. Sonra şu. Hemen hızlıca. Kaldır. Güzel. Var mı başka? Şurada varmış. Bakın burada ok çıkıyor ama ben bir şey yapamıyorum. Sebep ne? Aha.
Al işte.
Ya biliyorum
Oğlum bir şey diyeceğim. Benim
Ya.
ya.
7 kişi iki oldu ya.
Ya lafım yok ya.
Ya ben Mami'nin olduğunu biliyorum. Siz niye bana inanmıyorsunuz?
Oyun çok hızlı bitti ki hiçbir şey veremedim ben.
Evet.
ne bileyim.
Arkadaşlar tek impostor yapalım.
Tek imposter'a çek aynen.
Tek impostor yapalım.
Doğru, saçma oluyor, saçma oluyor.
Aa bir şey söyleyeceğim.
Oyun çok hızlı.
Tek değil miydi impostor?
İki roundda oyun bitti.
Yok abi 2'ydi.
Ya oğlum niye 2 yaptınız, 7'ye 2 olur mu?
İyiydi ya.
Tosun abi.
Çok
İşte
Hasan abi o yüzden
fazla.
8 olacaktık o yüzden.
bitirecekti zaten.
Tosun abi ben
İki
Ama bir şey diyeceğim benim.
Ha.
roundda oyun bitti zaten.
Yalnız daha 5.
oyun
saniyede de kesmezsin be Mami. Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Bir dur, videodayız kardeşim ya.
Ya. <laughs>
Bir videodayız ya.
Harbi abi.
Harbiden ayıp ha.
Harbiden şu Sesegel artık kesmeyin ya.
Yalnız yalanı da öyle söylüyor ki yalanın yarısı doğru. Bana diyor ki hani orada girişte diyor elektriğin orada AFK gördüm. Vallahi doğru çünkü o ara haritaya bakıyordum ben.
<laughs>
Ama yukarı gittim. Ulan var ya dedim neler dedim neler orada. Kimi takip edeceğimi de bilmiyorum açıkçası. Ben Vales'ten eminim. Ben Vales'e takılmak istiyorum aslında. Şöyle bir şey yapacağım bir dakika. Aman ben burada yalnız kaldım Xion Black'le. Senden mi şüpheleniyorum? Yine impostor olabilirsin. Buradan aşağı doğru admin'e gideyim. Güzel. Lütfen beni öldürme. Ha Mervan buradaymış. Mervan beni öldürme. Mervan. <laughs> No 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 gelme peşimden. Tamam öldürse öldürebilirdi gibi geliyor bana. Benim başka görevim var mı? Pembe pembeye, sarı sarıya, mavi maviye, kırmızı kırmızıya. Aa birileri geldi buraya. No! Aha.
Abi ben buldum cesedi. Haydi Hasan abiymiş.
Nerede buldunuz? Nerede buldunuz?
Abi elektrik odasında buldum. Elektrikler kesilmişti. Elektriği açtım. Işıklar açıldıktan sonra baktım elektrik odasının hemen sağ üstünde. Yani.
Mervan nasıl görmedin? Vente girdi herif.
Beni görmüştür oyun başından beri. Beni takip etti.
Bir şey söyleyeceğim.
Beni takip etti Vales oyun başından beri.
Ben de Vales'i takip
Vente girdi adam.
Kefil olabilir abi.
Bir şey söyleyeceğim şimdi.
Kriz geçiriyorum ya.
Can sen niye fake test yaptın?
Şey.
Niye fake test yaptın? Ya, sahte görev yaptın?
Nasıl görmedin?
Yok ben sen birini takip ediyorsun diye şüpheli diye takip ediyorsun sandım.
Mervan?
Ben de sen ölme diye <laughs> gülme krizi geçirmişsin takip.
Mervan. Nasıl görmedin ya?
Ben abi net Meto diyorum.
Ben bir şey söylüyorum. Ya Metin abi ya Mervan abi. Çünkü en son
Meto diyorum
Bak şöyle yapalım. Meto'yu as. Eğer oyun bitmezse beni as abi.
Evet.
Tamam lan.
Oyun başında dedim ben.
Ben de Mervan diyorum o zaman.
Meto diye oyun başında dedim bak. Oyun başında dedim Meto diye abi. Oyun başında.
Kim?
Doğru.
Şükür ya.
Meto Artık savunabileceğim hiçbir yanın kalmadı Meto artık.
Şükür ya.
Ben neye şaşkınım biliyor musun? Abi sese gelin Mervan'ın önünde kestim. Nasıl görmedin?
Ya ben delirdim delirdim Mervan. Nasıl görmedin? Nasıl görmedin?
Ama ben dedim Meto'yu az çok tanıyorum, yalan söyleme.
Bir dakika, elektrik yokken nasıl göreyim?
Oğlum ben nasıl gördüm dese yani seni ya ben seni de gördüm onu da gördüm. İkiniz de gördüm yani.
Söyledim abi. İlk kez söyledim.
Abi Meto oldu. Özür dilerim Hasan abi.
Ay Mervan çıldırdım burada. Bir de bir şey söyleyeceğim. Sen öldürdükten sonra vente mi girdin?
Abi vente girdim. Mervan'ı görünce telaştan yanlışlıkla bir de ventten geri çıktım aynı yerde.
Ya abi inanılır gibi değil. Onu videoda izle Mervan. Şıkır şıkır adam ventten geri çıkıyor önünde. Mervan da diyor ki şundan mı şüphelensem bundan mı? Çıldırdım burada.
Mervan'ı gördüm.
Ama olabiliyor ya tabii insan göremeyebiliyor bazen. Ben de önümde adam kesmişler yanından geçip gidiyorum falan bazen.
Aa, kırmızı impostor.
İmpostoru.
Kırmızı yok oyunda, kırmızı yok.
Şimdi
Meto impostor bu arada.
Dur şu tarafa da herkes yukarılara gitti. Tamam. B burada, Tosun X burada. İkisi bir arada geziyorlar.
Ben şöyle biraz gezeyim gençler de. Mervan'la Vales burada. Görev yapıyor gibi davranalım. Mervan'la Vales. Tamam. Kesin beni bulacaklar çünkü ben şu anda neredeyim? Admin odasındayım. Vales'in olduğu yerdeyim. Vales'e de bir göründüm. Ya görev yapıyor gibi görünemiyorum ben. Benim derdim o, çok heyecanlıyım. Haydi bismillah.
Ulan yine mi Tosun?
Nerede buldun? Nerede buldun?
Abi yeter artık, beni rahat bırakın ya.
Aga söylüyorum bulduğum yeri. Odayı bilmiyorum ama taş kırdığımız şey var ya uzay aracıyla. Orada
Ha.
En sağ Weapons.
Tamam ben o zaman Vales'in olmadığından eminim.
Ama
Bir dakika, herkes tek tek ne yaptığını anlatsın mı ilk önce?
Tamam ben söylüyorum. Vales'le Mervan'ı şeyde gördüm. Oksijen odasının altındaki odada gördüm. Beraber koridordan yürüyorlar. Gittiler dümdüz. Ben yukarı çıktım. Görev yapmak için Tosun'u gördüm.
Tamam.
Ben şöyle söyleyeyim. Admin paneline baktım böyle 10 saniye falan. Weapons'ta bayağı böyle iki kişi bir süre durdu böyle. Hani self report olabilir bence, bilmiyorum.
Kim raporlamış? Lucas. Oo.
Lucas hani Weapons'ta böyle iki kişi duruyordu 10 saniye boyunca falan böyle.
Beni de gördüler. Ben Sesegel'i de gördüm. Sesegel o taraflarda değildi. Sol üstten bahsediyorsunuz, o taraflarda değildi.
Yok, Adam sağ üstte ölmüş kanka, ateş etme yerinde.
Sağ üstte.
Ha, Weapon'da öldü herif. Ha, o zaman bilmiyorum.
Ben Hasan abiyi gördüm.
Evet biz Vales, Mervan beraberdik bir ara.
Biz beraber.
Bilal senin sesin niye titriyor?
Evet Mami şey demeyecek misin? Self report.
Ben şimdi diyeceğim abi. Self report olabilir.
Tamam.
Çünkü ben security'deydim.
Ben skip dedim gençler.
Sen O koridordan sadece sen yukarı çıkıyordun.
Şey yapmamak için. İlk baştan hemen oy kullanıyor gibi olmak için. Benim şu anda mikrofonum kapalı bu arada.
Herkes- Herkes admindeydi.
Yalnız çok zor ya. 1'e 1'e 6.
Mervan abi, sese geldi, Hepsini izliyordum ben kameradan.
Gece storage'daydı.
Sen impostersın.
Doğru.
Meto mu imposter?
Doğru. Evet kanka benmişim.
Üst üste gelme şansı da var. Hadi.
Lan keşke Meto'ya oy verseydim ya.
Çok iyi. Aa, Lucas gitti.
O 3 kişi oy vermiş.
Lucas gitti.
Oyun bitiyordu.
Abi.
Harbiden bitiyordu oyun ya.
Harbi kazanacaktık ya.
Çok temiz bitiyordu oyun.
Arkadaşlar akıl aldığınız adam Ordulu.
Aa pardon 3 oy olunca olmuyordu. Tamam devam.
Metin abi.
Bir iki görev yapıyor gibi görünmem lazım. Onu beceremiyorum bir türlü. Yapamadım. Çok şey var zaten de. Şu anda neredeyim ben? Kendimi göreyim. Aa sabotaj yapmıyorum hiç. Reaktör. Niye reaktör yaptıysam? Dur elektriğin oradayım ben şu anda.
Aa, hemen de yaptılar ha. Tamam, ortadayım. Sabotaj. Yapamıyorum sabotaj. Aa, yalnız acele etmem lazım. Panik oldum. Şu an paniğim. Evet, şu an panik oldum. Vales. Şunlarla biraz takılayım gençler. Vales'le biraz takılayım. Sabotaj verelim. Ve elektrikleri bir keselim. Dur ben de Vales'in yanına gideyim. Şu anda elektrikleri kestim mi ben? Mervan'la Mami yan yana geziyor. Allah'ım! Herkes burada. Oha! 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 Oha!
Abi kim kimdik orada? Kim kimdik Hasan abi çabuk.
Hatırlamıyorum oğlum, ben hiç hatırlayamam öyle şeyleri. Oha!
Abi Sesegel. Ben Mervan abi Sesegel. Üçümüzdük.
Bir dakika.
Benle Vales
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, ben Mervan. Bir dakika, kim vardı başka?
Bir de Mami'ydi.
Mami.
Yo Mami adminde değil miydi bende?
Hayır hayır, yok ben elektriğe girmiştim.
Kim admindeydi bende?
Hasan abi İkimiz de biliyoruz ikimizin olmadığını, kesin Mami.
elektriğe gittim ben.
Bir dakika, en çok kim susuyor burada?
Bir dakika Hasan abi.
Efendim.
Ben bak.
<laughs>
Oho, 8 ses.
Mami de geç.
Mami ver abi, Mami ver Hasan abi. Hasan abi İkimizden başkası olamaz abi.
değil ya.
Ya bak ben kendi adıma, kendi adıma şunu söyleyeyim.
Vales de beni ele, tamam mı? Biz admindeydik.
Şimdi ben ikinize de güvenemiyorum, açık söyleyeyim. Bak ben ilk defa böyle bir şeye şahit oldum. Hani böyle toplu kesim falan. Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Yani bunu prolar yapar anca, ya Mervan'dır ya Mami'dir.
Ya da Bilal.
Ya ben değilimdir zaten.
Oğlum Admin değil, security'deydim ben, pardon.
Ama ben şimdi oy vererek...
Bir dakika, bir dakika. Mervan abi kesin Mervan abi. Ben elektriği düzeltirken Mervan abi kesti.
Abi
o arada elektriği düzeltti.
Üçünden bir dakika, üçünden başkasının olma şansı yok.
Deliriyorum şu anda, ilk defa yaptım. İlk defa yaptım.
Hepsi görüyor zaten, olayı görüyorlar yani. İnkar etmiyorlar.
Evet abi.
Çok güzeldi.
Bir kere ben açtım. Tamam mı? Tuşlara tek
Ay çok bak şu anda var heyecandan ellerim titriyor gençler.
Orada Hasan abi.
Mervan abi, Hasan abi.
Bir şey yapmayacağını, benim hele ki hiç yapmayacağımı zaten biliyor olmanız gerekiyor.
O nasıl bir şey abi?
Bunu bütün bir video izleyen psikopat bir yapar.
10 senelik arkadaşınız değil mi oldu bu?
Ben
Abi süre azaldı yalnız. Ya geçin ya.
Bana da Vales güven verdi, admin değildi dedi ama bilmiyorum.
Ben başta yanındaydı sonra şey bakınca
Mami, Mami,
Ben direkt butona basarım yalnız ha. Mervan'ı astırırım söyleyeyim.
Bas bas aynen.
Mami, Mami.
Mami de abi.
Değil Mami değil, ben görev yaparken
Abi nasıl Nasıl değil ya?
Mervan! Kaç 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 kaç.
Bunu da
Abi ben değilim alo.
As Mervan as.
Ya delireceğim ya.
Bütün suçu Mervan'a atmam lazım şimdi. Bütün suçu Mervan'a atmam lazım. Sabotaj. Reaktör sabotajı yaptım. Dur bir de şahit bulmam lazım. Xion Black'le gidelim biz. Yalnız tasklar da şey yapıyor, bitiyor ya.
Bastım.
Ne oluyor abi?
Ben bastım ben.
Ha.
Abi bir kişi daha. Ay yok pardon ha.
Bir şey diyeceğim, reaktörde sen mi vardın Mervan?
Evet ben vardım sadece.
Niye kendi bastın sabotajı durdurdun?
Ya ben niye kendi bastım sabotajı?
Size bir şey söyleyeyim mi? Benim şu an Mervan %70'ti, %50'ye düştü. Çünkü Hasan abi sabotaja bakarken yürüyemiyor, duvarlara çarpıyor.
Öyle mi?
Evet ve beni kovaladı bir süre, sezdim. Çünkü
Hayır, ben seni niye kovalayayım?
Benim olma ihtimalim yok. Bak Hasan abi ikili oynuyor olabilir. <laughs> Dikkat.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir de benim görevlerim bitti. Tamam mı? Yani bunu oyunu uzatmaya oynarsak kazanma ihtimalimiz de var. Bayağı görev çabuğunu ilerlettik.
Kanka bak ama bir şey söyleyeceğim.
Ben anlamadım ki ne diyorsunuz şu an.
Üçünün olduğu bir odada bir olay oldu bak. Üçünün olduğu odada bir olay oldu, tamam mı?
Evet.
Mami'yi eledik. Şimdi Sesegel'le Mervan kaldı. Tamam mı?
Bilmiyorum abi.
Abi bak ben şu kadar söyleyeyim. İstediğinizi asıp kesin. Ama ben Mervan'dan, yani Mervan neredeyse ben onun tersi köşeye doğru gitmeye çalışıyorum sürekli. Ya ben acayip tırsıyorum şu an Mervan'dan.
Infoya ya ben sabotajda, ay pardon, reaktör odasında tek başımayım. 10 saat birisinin gelmesini bekliyorum.
Risk alalım mı? Risk alalım mı?
Kanka çok büyük risk olur biliyor musun? Çünkü yani
O zaman skip mi diyoruz?
Ben olmadığımı söylüyorum. Daha da bir şey diyemem.
Vales değil.
Vales.
Abi bir dakika, Mervan suçluyor.
nasıl?
Vales'i suçluyor.
Evet, Mervan suçluyor.
Neden?
Bir dakika, Vales ne? Vales nereden çıktı şimdi ya bir anda?
Abi Vales'i suçlayamazsın, suçlayamazsın.
Oğlum Vales yıllardır bizimle takılıyor çocuk yanımızda hep. Adam hiç ayrılmadı.
Şuna bak ya.
Zion Black'le kol kola gezdiler hep.
Hasan abi var ya kesin katil ya.
Ya zaten sen değilsen belli katil.
Hasan abi olma ihtimali de yüksek.
Hasan abi de olabilir çünkü.
Ya aynen.
Ben beni suçlayarak hata ettin oğlum sen.
Tamam.
Değilim.
Hasan abi geç sıraya.
Değilim ya. Değilim katil falan. Dur yanlış yere girdim. Ya Vales çıkar mısın peşimden? Ama Vales'i öldürürsem benim katil olduğum tam ortaya çıkar. Ya Vales gider misin peşimden? Çok heyecanlıyım şu anda. Çıktım. Çıktım ventten. Çok heyecanlıyım. Birilerine görünmem lazım.
Hasan abi kanka. Direkt Hasan abi.
Abi oha ne alaka? Hemen Hasan abi.
Ne alaka? Zion Black'le beniz abi. Tamam mı? Zion Black'le beniz birlikte yürüdük yukarıdan aşağı ve cesedi çok ters bir yerde gördük biz. İkimiz zaten birlikteydik.
Bir dakika, sen cesedi nerede gördün bile?
Ceset aşağıda kanka, o yolun aşağısındaydı.
Abicim bir dakika bir dakika.
Ki şöyle bir şey var. Bak.
Nerede bulduğunuzu söyleyin.
Bir dakika dur, dur.
Yani neredeydi?
Dur abi dur.
Weapon'ın aşağısındaydı. Bak iki tane seni suçlamak için iki tane olayım var.
Hayır abi ben şunu soruyorum.
Bak.
Hasan abi sen neredeydin?
Evet, iki tane olayım var benim de.
Abi ben sol taraftaydım. Reaktörün o tarafta.
Ama
Yalan söylüyorum.
O nasıl yalan söylüyor?
Gördüm çünkü Vales'te sağa doğru gidiyordun sen bir kere abi. Direkt gördüm yani.
Abi ne alakası var?
Ve sen bak.
Sol tarafta reaktörün o tarafı. Hatta biz ilk başta bak bir dakika, ilk başta bak bu oyun bitsin Vales'e sor şey yapacaktır yani beni onaylayacaktır.
Abi bak senin skill'in
Vales'le beraber aşağı doğru indik. Hatta reaktörde Vales sürekli benim peşimden geldi bir ara. Sonra reaktöre gittim ben, sonra da şey sinyal geldi.
bak sana
Bana mı verdin?
Sesegel, evet sese gele.
Sen Xion Black, sen kime verdin?
O da sana <laughs> verdi.
ben biraz daha bekleyecektim ama oy verdim Hasan abi ya.
Ya saçmaladınız.
Yanlışlıkla.
Ben bu kadar profesöre nasıl katil olabilirim zaten?
Abi sen beni
Çok iyi oynadın abi.
Ya
Helal
öldür diye peşinden
olur mu
Hasan abi,
koştun.
ya?
helal olsun. Helal olsun Hasan.
Harbi çok iyi oynadın abi.
Ya Mervan abi gördün mü Mervan abi? Ben zaten Hasan abi zaten olamaz.
En sonunda sen beni öldür diye peşinden koştum abi.
Tanıyorum Hasan abiyi. Ben zaten olamam.
Hasan abi var ya.
Hadi be, hadi be.
Vallahi iyi oynadı.
Çok iyi oynadın abi.
Vallahi çok iyi
Harbi.
Hasan abinin
oynadı Hasan abi.
Abi hep
savunması güzeldi.
Yalnız ilk defa var ya bir impostor olarak ilk defa bu kadar ya aktif oynadım yani.
Pro işlemler yapalım dedi, hiç kill almadım dedi.
Evet, çok iyi
Oy.
Harbiden.
oynadın.
Çok güzel abi.
En güzel sahne neydi biliyor musun? O kalabalıkta kesip oradan sıyrıldım ya ben zaten. Tamam yani.
Abi beni nasıl kestin ya?
Hasan abi orada sıyrılmak.
Herkes burada. Ben çok heyecanlanıyorum. Sonrasını oynayamıyorum. Anladın mı? Hani sabotaj, ondan sonra kimi takip edeyim, kendime kimi işte böyle şahit alayım falan böyle orada karışıyor benim iş.
Ya vallahi ama helal olsun.
Vales'cim özür diliyorum senden de ya valla.
Ben öldür diye peşinden koştum zaten.
<laughs>
Önce
Abi hoş.
Onlar ikisi beraberdi ya.
dedim ki Vales'i şahit alayım yanıma dedim. Ondan sonra o kadar güzel geziyordu ki. Bir tur daha.
Ha, ne yazıyor? There is one imposter. Ha. Katil değilim beyler.
Bir tur daha gençler. Valla daha iyi oynayabilirdim eyvallah.
Kırmızı impostor.
Sizler yorumlara yazın. Ay ya.
Ay.
Yine mi ben?
Aha impostor belli oldu beyler.
Mervan'ın da vakti yok.
Daraldı.
Ya.
Meto üstüme oynama.
Sabotajın süresi mi var? Hah. Şu tarafa doğru ben de gideyim Vales'le beraber. Ya keşke Mervan olaydı impostor. Video çekiyordu o da. Lan lan yanlış yerlere gidiyorum ben. Şu tarafa gideyim. <gasps> What? Gidemiyorum hiçbir yere. Çık. Ben kafeteryadayım. Yukarı doğru gidiyorum abi. İnşallah cesedin olduğu yerden uzak yeri. Sabotaj. Sabotaj. Oksijen kesmem lazım. Bir şey yapmam lazım. Panik oldum. Çok panikim. <laughs> Oksijen kesmem lazım. Oksijen basıyorum. Bastım mı oksijene ben şu anda? B. Yanıma gel.
Aha.
Neredeydi?
Bismillah.
Ne yapıyorsun?
Abi ben sizi kameradan izledim var ya, gülme krizine girdim ya abi.
Mervan katil değil. Ama katil gibi hareket ediyor. Mervan
böyle bir...
Evet. Sen katil değilsen de katilsin oğlum, hareketlere bak.
Admin odasında buldum bu elektrik kablolarının olduğu yerde yatıyordu Meto zavallı.
Kamerayı izliyorsa görmüştür.
Ben Meto abi değilim bu arada. Değil.
Kanka admin odasında yoktu. Admin odasının kamerası.
Mervan kesin değil.
Ne var kanka?
Vales de kesin değil abi. Vales de
Ben kanka öyle bir odaklandım ki Mervan'la Vales'e ne yapıyorlar diye. Yemin ederim başka hiçbir şey izleyemedim bak.
Mervan'la kaçıp izledim zaten.
Biri kapıdan çıkıyor, öbürü ondan kaçıyor, öbürü geri geliyor, öbürü ondan kaçıyor.
Oğlum siz oyun içinde oyun mu oynuyorsunuz? Ne yapıyoruz? Kovalamaca mı oynuyoruz? Anlamadım ki.
Gülmekten karnı var diye.
Abi.
Bir dakika, en son benim yanımda biri vardı. Kim vardı?
Ben vardım abi, ben vardım.
Abi benim Hasan abi öldüresim geldi ya.
Verin ya, verin ya. Hiç canı sağ. Bir dakika, benim yanımda kim vardı en son? Ben gençler isimleri takip. Ben diyen kim abi? B mi?
Bilal evet.
B.
Katil olmayanlar
tamam. Abi ne yapıyorsunuz? Oha. Abi millet zevkine oy kullanıyor. Bu ne be keyif.
Nasıl abi sen de intikam abi.
Daha oy verse gidiyorlar.
Vay arkadaş.
Gülmekten ateşim çıktı.
Şu an için Mami'den neyse tamam okey başladı. Dikkat et hareketlerine.
Ben bir sabotaj yapmam lazım bir yer. Bir reaktör çakalım. Ya bu el biraz şey oynayacağım. Salaş oynayacağım. Çünkü Mervan, sen misin katil? Ha? Herkes bir arada işte, mis gibi. Dur, B ile beraber gezelim ya. Tabii ben isimleri bilmediğim için B diyorum ama. Nereye gittin B? Beni yalnız bırakma. B, beraber gezelim. Dur ben de şu tarafa doğru gideyim. Gel, sen de gel. Bir görev yapıyor gibi falan görüneyim ya bari bir yerde. Ya onu beceremiyorum ben gençler. Görev yapıyor gibi görünemiyorum ya. Şöyle şu taraflara gideyim. Elektrik kesim, elektrik. Kestim mi şu an elektriği ben? Kaç! Uy!
Arkadaşlar ben buldum elektrik odasında.
Neredeydi?
Ama hani tam olarak görmedim, elektrikler kesik olduğu için report ışığı yandığı için bastım.
Elektrik odasında bayağı bir süre bir ceset vardı. Ben panelden izliyordum.
Ya bu elektrik kesilince abi hakikaten göz gözü görmüyor. Tuhaf ya. İnsan korkuyor yani.
Ben de görmedim, sadece report tuşu aktifleştiği için bastım, hani elektrik kesikti. Kim girdi kim çıktı görmedim ama zaten elektrik odasına giren vente saklanmıştır, o yüzden bir şey diyemem.
Zion Black orada değildi. Sesegel bir süre birlikte dolaştık. Onun da olduğunu düşünmüyorum. Bence Mami abi.
Bir dakika.
Ha evet, biz B.
Abi bir dakika, bir savunsun lan, bir şey anlatsın lan.
Olur mu ya?
Savunsun, ben bir şey demiyorum. Savunsun.
En son benim yanındaydı.
Vales'le Mervan ve ben üçümüz kesin değiliz bu arada. Üç kişiden biri.
Tamam, Vales değil. Vales'le ben de yan yanaydım.
Abi böyle oyun mu var ya?
Abi nasıl kesin kesin değiliz falan yani böyle.
Çünkü ben abi onlar beni şahit de olabilirler.
Diğerleri kesin bilmiyorum da Mervan'la ben kesin değiliz, onu biliyorum. Çünkü ilk
Hayır, Vales'le ben olamayız abi.
Tamam o zaman B ile ben de kesin değiliz. Hadi bakalım.
Mami diyorum abi.
Ama abi, hayır, ilk round
Mami.
Dur, geriye kim kalıyor?
beraber
Geriye kim kalıyor?
Bir dakika, bir dakika.
Mami kalıyor abi.
Mami konuş.
Abi şöyle bir şey diyorum şimdi.
Sus köpek, oy verdim.
Sosyal bir dakika abi. Boş oyun gitti bu arada. Easy.
Ya bir şey söyleyeceğim. B, sen kime oy verdin?
Easy abi, easy.
Mami ya. Mami diyorum ben.
%sesegel bu arada.
Abi ben macera arıyorum ya. Böyle böyle oylar istiyorum ben.
Abi inanılmaz oyun ya.
Risk oluyor.
Böyle oyun oynanmaz
Normalde o kadar erken şey yapmazdım da.
Aa, herkes kendisine vermiş.
Oy verdi.
Böyle kazanamazsınız, haberiniz olsun.
Hadi bakalım.
Abi şey söyleyeyim mi? Mami'yi bize öneren kimdi?
Bendim.
Sıraya geç.
Alakası yok.
Haydi.
Saçmalama, alakası yok.
B nereye, ben oraya. Var ya, en güçlü şahidim o olacak benim. Bu arada sabotaj yapalım. Ben bu arada şunları yazacağınızı biliyorum. Abi kapıları kilitle falan diyeceksiniz. Elektrikleri ilk defa hemen hemen kestim sayılır. Faydasını gördüm. Öğreniyorum yavaş yavaş, onu söyleyeyim. B nerede B? B'yi bulmam lazım benim. B ile beraber geziyoruz abiciğim. Bu güzel. Aa, reaktörü çözdüler vallahi. Aa, <laughs> çok heyecanlıyım, hayır. Sabotaj. Yapamıyorum. Yapamıyorum. B nereye gitti? Ya işte gözüm karışıyor benim. Dur, B bu tarafa mı gitti? B gel buraya. Aha.
Ne oldu?
Ne oldu abi?
Ne oldu?
Abi bir şey oldu mu diye bastım.
What?
Ya.
Mami <laughs> Abi bir şey diyeceğim.
Mervan ayrılma.
Bir de bir korkum vardı. Mervan veya Vales'ten biri ölürse oyun gider diye bastım, biliyor musunuz? Benim size suçsuzluğumun kanıtını söylüyorum. Siz o kadar süre birbirinize boğuştunuz ya Vales'le sen. Ben buna güldüm diyordum ya. Yani bunu görebilmiş olmam lazım gülmem için, değil mi? Bir saat kamerada sizi izledim abi. Ve o sürede öldü adam.
Şöyle söyleyeyim. Vales'le Mervan'ı ben de çok gördüm. O zaman ama bir şey diyeyim. Sesegel'le biz bayağı takıldık. Ama mesela şu son round için söyleyeyim. Karşılaştık sadece bir yerde. Sağ tarafta karşılaştık. Hani ceset de görmedik değil mi? Direkt bastınız.
Sen bir katilsin ya.
Benim şansıma da hep yani B ile beraber
Sen net katilsin.
Değil.
geziyoruz yan yana. Ya denk geliyor. Bak mesela biraz önce yine öyleydi.
Farkında mısınız beyler? Biri ölmedi. Beyler
Evet.
Abi hadi tamam.
farkında mısınız? Biri ölmedi.
Devam hadi.
Ama ben sana bilekten şüpheleniyorum ha.
Of.
Artık
Abi benden nasıl şüphe edebilirsin ya? Bak ben sana kanıtını söyledim değil mi?
Of.
Güldüm bir saat
Of.
Ama Hasan abi yan yana.
size ve biri öldü. Ama biri öldü değil mi?
Birine suç atmam lazım. Birine suç atmam lazım.
O ilk el biri öldü değil mi kanka? Ben sizi
Ama hep yan yana değil.
Birine suç
izlerken biri öldü.
Hep yan yana değil.
atmam lazım. O çok heyecanlıyım.
Ben baştan sona izledim ama onları.
B benim en güçlü şahidim. Bir de şunu yapmam lazım benim. Bakın şöyle reaktör dedim. Yürürken basamıyorsun demişlerdi bana. Bu Medbay'da B var. Ben yine çıktım oradan. B'ye bir göründüm. Görmüştür ben artık. Şuradan aşağıya ineyim. Bunlar hep beraber geziyor ama ya. Bu nasıl olacak?
Tamam. Bir sabotaj daha yapmam lazım. Sabotaja vakit yok. Ben de aşağı ineyim şöyle. Bunlara takıldım. Bu ne ya? Tren yapıyoruz ya mahallece. Ama olmaz ki böyle. Herkes birbirinden şüpheleniyor şu an. <laughs> Baba bak, tiplere bak. <laughs> Ama böyle olmaz ki. Ben nasıl öldüreceğim sizi? Oksijen kestim. B gel. Ya hep de B geliyor benim şansıma. O benim en güçlü şahidim. Hep beraber gezin olur mu? Hiç ayrılmayın olur mu? Sabotaj yapa yapa. İflahım gevredi burada.
Hayır. Hayır, herkes beraber geziyor, bu ne ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Oh, bitirecekler. Çok panik oldum, bitirecekler. Ve kimseyi öldüremiyorum. Herkes bir arada geziyor. Bu ne ya? Mervan bir dur. Bir dur, bir şey diyeceğim. Vent vent. Çık. Elektrikteyim. Elektrik. Self report yapabilirdim ama elektrikteyim. Biz Xion Black'le beraberiz. Şu tarafa doğru gidelim. B de yanımda. Aha.
Abi Hasan abi, Hasan abi.
Bismillah. Oha oha yuh. Bir durun ya, bir sakin beyler.
Bilal, adminde şeye baktın değil mi kanka, haritaya?
Evet, vent'ten geçti. Vent'ten geçti.
Security'den ışınlandı ya, Security'den ışınlandı ya.
Evet, vent'ten.
Kanka Security'de Mervan'ı öldürdü.
Ben gördüm. Biz security'den elektriğe ışınlandı.
Aynen.
Gördünüz mü?
Evet, o sese geldi, sese geldi.
Abi direkt Security'ye koştum kill cooldown yok diye bak, yemin ediyorum.
Evet. Anlat, anlat.
Gençler saçmalamayın rica ediyorum. Bak.
Tamam Hasan abi.
Hasan bir de konuşmadım, o olabilir.
Hayır oğlum ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben buraya kadar oyunu getiremem ki zaten. Bak B'yi gördüm. Biraz önce yanımda biri daha vardı. Kim vardı?
Mustafa.
Ben vardım.
Elektrikteydim bak. En son elektrikteydim. Görevimi yaptım.
Tamam.
Zaten
Peşimden koşuyordun abi ben reporta basmayayım diye.
Nasıl oğlum adamı öldürdüysem bir daha nasıl hemen seni zaten saniyesinde öldüreceğim?
oyunun bitmesi için
Abi işte kill dönerse cooldown ölersin.
Abi.
Olur mu canım, o kadar 30 saniye süresi var onun.
şey skip gelsenize görev bitirelim.
Nasıl öldüreceğim ben bir daha?
Görev bitti zaten görev.
Vales net söylüyorum.
Abi ben şüphelendiğim kimse yok ama abi ben değilim yani.
Net söylüyorum bak.
Ben de Hasan abinin
Bunu söyleyeyim baştan.
Vales, beni dinler misin Vales?
olduğunu düşünüyorum.
Abi.
Ama görev bitirmek şu an çok mantıklı. Görev kalmadı çünkü.
Abi, ama tamam.
2008'den elektriğe
Benim ışınlanmış olma ihtimalim de yok.
Ya ben değilim, ben elektrikteydim zaten.
ışınlandı.
Aşağı taraftan elektriğe geldim.
Yani
Görevimi yaptım. Hatta birileriniz iki kişiyle karşılaştım ya aşağıda, görmediniz mi beni?
ben Hasan abinin olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ben de.
Ama görev bitirerek de yapabiliriz. Çünkü çok az görev kaldı.
Tamam, nasıl istersen öyle yapalım. Seni dinliyorum. Hastasın ya şimdi. İstediğin gibi bitirelim.
Hasan abi sen birer oy ver.
Bilal senle ben Hasan abi oy verelim. Vales'e skip geçsin. Mecbur Hasan abi asılsın.
O ne demek lan? O ben ona takayım, o buna takayım gibi bir saçma sapan. Ben skip derim abi. Ben kimsenin şüphelenmiyorum maalesef.
Vales sen Bilal'e oy ver.
Biz senden şüpheleniyoruz abi. Biz senden bayağı şüpheleniyoruz.
Şey, tamam ha, bana atın oyu tamam. At at bana at bana at.
Hasan abi sensin ya.
<laughs>
Yanlışsa kusura abi sensin. Üçümüz çünkü izliyorduk orada.
Aynen.
Abi cinayet işledikten sonra ne yapacağımı bilmiyorum dediği laf geliyor aklıma.
Ya. Hasan abi sen ne kadar şanslı bir insansın <laughs>
Ya. <laughs> Abi hakikaten yalnız yani bu sefer impostor olduğumda direkt dedim ki ya niye keşke Mervan olaydı, ben niye oldum dedim. Yani salaş oynayacağım dedim biraz ama bayağı gene sonuna kadar gittim ya.
Ama iyi götürdü. Ama Bilal Hasan abi öyle bir akladı ki kanka oy verme şansımız kalmadı ya.
Ama
Anlamadım ki nasıl abi? Nasıl?
Abi öyle güzel göründüm ki ona sürekli böyle şahit yazdım kendime falan. Ama siz nasıl orada şey ışınlandı ışınlandı denk geldi gördünüz ya.
Abi hepimiz orada var ya şeydeydik.
Ama bir şey söyleyeceğim. Abi o kadar çok beraber geziyorsunuz ki. Yani bir ara hatırlarsanız o ortada reaktörün olduğu yerin yan tarafında bir ara dördümüz birbirimize baktık böyle. Acaba herkes birbirinden şüpheleniyor. Nasıl katil nasıl öldürecek? Gençler umuyorum hoşunuza gitmiştir. Buradaki tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hepinize gençler elinize sağlık. Tekrarını yapalım. Eğer istiyorsanız. Bu arada Mervan da yaptı video gençler. Onu da izlemeyi unutmayın. Vales'cim.
Efendim abi.
Sana da teşekkür. Oğlum sen niye böyle sesin böyle bir değişik?
Abi hastayım bayağı ya.
Aa geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim abi.
İnşallah iyileş de bir video yapalım beraber.
Yapalım abi.
Özledik valla. Pekala, sizi seviyoruz. Bakın gençler burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.